Edille-i şer'iyye kaçtır? Kaçtır edille-i şer'iyye Ferhat? Ne bilmiyorsun? Müezzinlik yakıyorsun ortalama yalnız. Değil mi? Nasıl gidiyor millet anlamıyor, dinliyor millet. <laughs> Bu dereden bu kadar balık çıkar diyorsun. Ondan sonra <laughs> 30 saniyede ben sohbet dinliyorsunuz. Edille-i şer'iyye dörttür değil mi? Kitap, Kur'an-ı Kerim, sünnet, hadis-i şerifler, icma-i ümmet, sahabe-i efendilerimizin o konuda icma etmesi, bir de kıyas fukaha. Yani dört mezhep imamımızın veyahut da Hanefi mezhebinde mesela İmam Muhammed, İmam Ebu Yusuf, İmam Azam zaten başlarında. <clears throat> O imamlarımızın o mesele hakkında kıyas yapması. Mesela şarap içmek nedir? Haramdır. Haram değildir dese adam ne olur? Kafir olur. Şimdi rakı içmek nedir? O da haram. Rakı içmek haram değildir dese ne olur? Kafir olmaz işte. Niye kafir olmaz? Çünkü rakı kıyasla haramdır. Şaraba kıyasla. Şarap niçin haramdı? Müskirattan olduğu için. Sarhoş edici olduğu için. Bali çekmek. Şimdi öyle deyince gitti yanlış yapmak kimse de yani hoca fetva verdi falan demeyin öyle. <clears throat> Veyahut da tiner çekmek, rakı içmek, Allah muhafaza etsin. Allah'ım zürriyetimize göstermesin bu hadiseyi. Olanlar da Allah'ım tövbekar eylesin diyelim. <clears throat> Bak kıyasla haramdır. Çünkü şarap niçin haramdı? Üzümün şirasına yapılan şarap müskir olduğu için sarhoş edici. Ortalığı yıkıyor, döküyor, talak veriyor mesela, boşuyor, yuvayı dağıtıyor. Zarar veriyor millete. İman da tehlikeye gidiyor bu sefer sarhoşken. O sarhoş edici olmasına sebep bu haramsa bu da haram. Ama diğer şarap hakkında bizatihi nas var, delil var, ayet-i kerime var. Estağfirullah, innemel hamru vel meysuru, değil mi? Vel ezlamu vel ensabu. Ondan sonra rissü min ameli şeytanı feştenibuhu ayet-i kerime. Sonradan haram edilmiş. Önce de sahabe-i kiram içiyordu. Değil mi? Önce la tekrubu salate ve entüm sükara. Sarhoşken namaza yaklaşmayın buyuruyordu. Sahabe-i kiram bakıyor şimdi ben sabahtan öğleye kadar bir duble götürsem öğleye kurtarır mıyız? Kavayken kılarız değil mi? Öyle bir duble götürüyordu. Öğle ikindi arası yarım şeydir, yakındır. Yarım dubleyle işi kurtarırız. Ne okuduğumuzu bilmemiz lazım çünkü. Rekatları bilmemiz lazım. Unutmamam lazım. Böyle yavaş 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 azaltma. Ben söylüyorum sevdiklerimiz, kardeşlerimiz, ya şu sigara azaltın ya. Baca dumanı gibi ortalık yıkılıyor ortalık abi. Adam kaynak yapıyor. Bir tane daha arkadan bir tane daha. Niye? Efkarlıymış. Ya efkarlıysan sigarayla mı efkarını gideceksin? Efkar da fikir demektir aslında. Ha. O efkar deyince onlar zaten dertliyim manası söylüyorlar da. Fikrin cemisi de ekrar, efkar. Fikrun, fikran, efkar. Düşünceler manasında. Çok düşünceli. Ya sen efkarlıysan, dertliysen bu derdin ilacı sigara olamaz ki. Bir sürü orada şey var. Müskirat var. Sarhoş edici, kafayı götürücü şeyler var. Mesele var orada. Vücuda zarar var, kendisine zarar var, çoluk çocuğuna cebine zarar var. İsraf oldu mu Allah bereketi kaldırıyor işte. Anlamıyorlar orayı hiç. Anlamak istemiyorlar.